Merhaba. Bugünkü bilgilendirmeyi Bulgaristan'da mavi kart nasıl alınır konusunda yapmak istiyorum. Şimdi bu konuyla ilgili hiç video çekmedik. Daha doğrusu bu konuyla ilgili bilmiyorum internette ama çok da fazla zaten bilgi de yok. Mavi kartla ilgili genel bilgiler var. Her ülkenin mavi kart şartları biraz farklı. Ama temelde şöyle bir şart var. Mavi kart ne demek? Yurt dışında 4 yıllık üniversite mezunu olanların aldığı çalışma ve oturma izni mavi kart. Eğer 4 yıllık üniversite mezunuysanız Bulgaristan'dan mavi kart alabilirsiniz. Ama tabii ki Bulgaristan'da bir çalışma izni için bir şirketle anlaşmanız gerekiyor ve bu şirkete bağlı olarak bir iş sözleşmesi yapmanız gerekiyor ve iş sözleşmesine bağlı olarak mavi kart işlemlerine başlanması lazım. Şimdi 4 yıllık üniversite mezunuysanız hani normal klasik çalışma izinlerinden ziyade açıkçası mavi karta başvurmanız çok daha prestijli, çok daha güzel. Burada mavi kartın şartları dediğim gibi 4 yıllık üniversite mezunu olmanız. Ha şunu söyleyeceğim, mavi kart 5 yıllık veriliyor. Yani her sene çalışma izni yenilemesiyle uğraşmıyorsunuz. Ve bu mavi kartla Avrupa'ya normalde seyahat edilebiliyor. Mesela Almanya'da mavi kart çok daha brüt gelir biraz yüksekti Almanya'da. Onu biraz düşürdüler. Benim hatırladığım kadarıyla 52 bin euro gibi oldu mavi kart, yani yıllık maaş şeyi. Bulgaristan'da ise 2500 leva, yani 1250 euro, 1500 euro gibi bir aylık maaş alınması gerekiyor mavi kart için. Ama 5 yıllık oluyor ve burada kesinti olmuyor. Yani yıllık yıllık yenilenmiyor mavi kartta. O nedenle bu mavi kartla ilgili sorularınız olursa bize başvurmanızı rica edeceğim. Çünkü çok ayrıntıları var. Şimdi hangisini anlatayım? Herkesin çok değişik soruları var. Özellikle Bulgaristan'da mavi kartla oturumla ilgili olsun bu videomuz. Burada tabii şey önemli ama burada oturacak, ikamet edilecek bir adres bulunması gerçekten önemli. Bütün oturum izinleri için aynı şey geçerli. Bir de mavi karta bağlı olarak çalışma izni de yapıyoruz. Onu da ayrıca şey yapacağım. Yani Bulgaristan'dan alınacak çalışma izinleri ve mavi kartlar konusunda destek oluyoruz. Bu konuda da çalışıyoruz. Bunlar direkt Sofya'dan yapılıyor. Sofya'daki işlemlerle ilgili destek oluyoruz. Çalışma izinleri ve mavi kartlarla ilgili. Valla bunlar aklıma geldi şimdilik. Yani bununla ilgili birkaç şey daha söylerim size. En azından sorularınız gelirse sorularla ilgili de bir video çekeriz. Ama hakikaten çok avantajlı bir durum. Hani burada red olma gibi bir sorun söz konusu değil. Yani diplomanızın denkliği de çok alınmıyor. Yani üniversite mezunu olmanız yeterli. Bir de bir şirket bulmak lazım tabii bununla ilgili. Hani siz de bulabilirsiniz. Biz işlemleri yapabiliriz o şirket adına ve sizin adınıza. Bütün işlemleri baştan sona mavi kartla ilgili yapıyoruz. Teşekkürler.